Mersin heyecanla beklediği Kar Festivali'ne kavuştu. Mersin'de ilk kez Toroslar Belediyesi'nce düzenlenen ve bu yıl ikincisi gerçekleştirilen Toroslar Kar Festivali'nin ilk günü coşkuyla başladı. Beyaza bürünen doğanın ve kış mevsiminin güzellikleri Toroslar'ın bin dört yüz elli üç rakımlı Arslanköy Yaylası'nda zirve yaptı. Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz, Toroslar Kar Festivali'nin Türkiye'de bir marka olduğunu belirterek festivale katılan tüm vatandaşlara desteklerinden dolayı teşekkür etti. Başkan Yılmaz, bu başarı hepimizin dedi. Mersin ve ilçelerinin yanı sıra Adana, Hatay ve Kayseri illerinden de binlerce kişinin katıldığı Toroslar ikinci. Kar Festivali Türkiye'de kış turizmiyle öne çıkan illere rakip oldu. yediden yetmişe herkes güzel havanın da etkisiyle D J performansı eşliğinde danslarla, konserlerle coşup yamaç paraşütü ve snowboard yaparak kar topu oynamanın ve kızakla kaymanın keyfini çıkardı. Festival alanının yamacına işlenen dev Türk bayrağı ise dikkat çekti. Festival sabahında vatandaşlar Mersin'in dört merkez ilçesinden sunulan servis imkanından ücretsiz olarak faydalandı. Tüm ihtiyaçların düşünüldüğü festival alanında katılımcılara Toroslar Belediyesi'nce çay ve çorba ikram edildi. Katılımcılar sucuk ekmek yiyerek gün boyu eğlendi ve festivali doyasıya yaşadı. Toroslar Belediyesi Başkanı Yılmaz, festival alanında yoğun ilgiyle ve alkışlarla karşılandı. onuncu Yıl Marşı eşliğinde saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından başlayan festivalde milli duygular da doruğa çıktı. M H P Mersin Milletvekili Baki Şimşek, M H P M Y K üyesi Serdar Doğan, Akdeniz Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Türkmen, belediye meclis üyeleri, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, mahalle muhtarları ve muharip gazilerin de katıldığı festivalin açılış konuşmasını Arslanköy Mahalle Muhtarı Erdal Cengiz yaptı.